Fotoğrafı dedik ya galiba. Fotoğrafını çekiyor. Hadi be. Tamam. Gel görüşürüz. Gidelim. Tamam gidelim. Kurt gibi yapalım, kurt gibi gör. Güzel çileği kaçırdınız.
Allah bereketini artırsın. <laughs>
Ben girmek istemiyorum.
Söyle, ulusal, bütün Türkiye'nin izleyicileri kanallara çekiyor.
He, he, he.
Reklamın yüksek olsun diye İstanbul televizyonları oralar.
Resim yok yani. Bayağı da bir şey de kalmadı.
Bak gördün mü? Bu kadar çilek dalında göreceksin hacı.
Bir şey de.
Evet, dediğiniz gibi Kurşunlu Mahallemizde çilek hasadı başladı. Biz buraya Kurşunlu Mahallesi, burası merkez olduğu için, çileğin merkezi olduğu için buraya söylüyoruz da haksızlık da etmemiş olalım. Hemen dibimizde e, Eymir, Çitli, yine Hasanpaşa, e, Kınık, Özlüce gibi köylerimizde de çilek üretimi yapılıyor. Fakat bunun yüzde yetmişi Kurşunlu Mahallemizde yapılıyor. Dolayısıyla buranın başlangıcı da burası olduğu için, merkezi de burası olduğu için burayı söylüyoruz. Doğrudur da zaten. Bizde çilek hasatı bir Mayıs'ta başlar, Kasım'ın sonuna kadar devam ediyor. Bu süreç içinde fiyatlar ilk çıktığı zaman örneğin elli lira civarında, kırk elli lira civarında değişen oluyor. Sonra çilek bollaştığı zaman bir yirmi beş lira civarlarını görüyor. Bu sene için, geçen sene de o aynı banttaydı. Örneğin çiftçimiz bugün dün otuz beş lira yazdılar diyor. Bugün de otuz beş lira yaz-, yazılır bu çileğe diyor. Asıl bizim çiftçimiz biraz bu parayı şeyden sonra daha çok kazanıyor. Özellikle Ağustos ayından sonra Ee, Eylül'de, Eylül, Ekim, Kasım gibi süreçlerde çilek daha yüksek fiyatlarda gittiği için daha çok para kazanıyor. Baktığın zaman bugünkü şartlarda e, çilek üreticimiz memnun değil. Neden memnun değil? Geçen sene de çilek aynı bu parayı yapıyordu. E, burada biliyorsunuz bir de halimiz var. Ülkenin her yerine yani arabalar kalkıyor buradan. E, bugün de aynı parayı yapıyor geçen seneki fiyatla. Girdi maliyetlerini söylemeye gerek var mı? Mazottur, ilaçtır, işçi yevmiyeleri özellikle çiftçinin çok belini bükmeye başladı. Bugün burada yedi yüz liradan aşağı işçi yok. E bunların e, işte bir de yemeğidir, şudur, budur bir sürü de ek girdileri de var. Dolayısıyla e, artık bayağı önceleri gibi değil, geçmişteki gibi değil. Biraz sıkıntılı süreçte üretim yapmaktayız.
Bu çürümez Çok güzel.
Bölgemizde yaklaşık on üç bin dekar alanda çilek üretimi yapılmakta. Bunun on bir bin dekar civarı Kurşunlu mahallemizde yapılmakta. E, toplamda da buradan üç ton, üç buçuk ton civarında çiftçilerimiz iyi bakmaları halinde aldığını göz önünde bulundurduğumuz zaman demek ki biz otuz beş bin, kırk bin ton civarında Kurşunlu merkezi bölge olarak çilek üretmekteyiz. Fiyatına da gelince işte şeye vurduğunuz zaman yaklaşık bir milyar yüz bin T L civarında, yüz milyon civarında bir gelir elde ediyor bölgenin. Bu işte e, sadece Kurşunlu mahallemizde beş yüz civarında çiftçi bu işte uğraşırken yine etrafımızdaki hemen bitişik köylerdekilerle birlikte toplam yedi sekiz yüz civarındaki çiftçimiz çilek üretimi yapmaktadır. Nisan, şey, Mayıs birde başlar bu. Kasım'ın sonuna kadar bu tünel dediğimiz bu naylon şeylerin içinde özellikle son zamanlarda Ekim aylarında, Kasım aylarında kırağı vurduğundan dolayı şeye kadar gidiyor. Yani toplamda yedi ay sürüyor. Şimdi e, geçmiş yıllarda, geçen yılda olmak üzere ihracat da oluyor buradan. Çilek ihracatı gerçekleşiyor. Avrupa ülkelerine gidiyor. Özellikle Rusya ve Gürcistan'a bayağı çilek gitti. E, hedefimiz tabii ki daha fazla ülkelere ihracat yapmak. E, bu konuda da e, sıkıntımız yok. Tek sıkıntımız işte soğutma sistem, sistemleriyle ilgili sıkıntılarımız var. E, çileği tıra yüklemeden önce e, soğutmanız gerekiyor. Soğutup yüklemeniz gerekiyor. O anlamda bölge olarak ihtiyacımız var. Ayrı, ayrıyeten de e, halimiz de yetmemeye başladı. Onu da belirteyim. Burada bir çilek festivalinde bunu da dile getirmiştim. E, onun da sözünü o zamanki başkanımız Ali Nur Aktaş vermişti. İnşallah bundan sonra da Mustafa Bozbey başkanımız e, o kalan bölümü de o tamamlayacağından kuşkumuz yok.